Arkadaşlar şemdu. Boka ben <laughs> böyle işte de. Yani şu şapkayla bok oldum ya. Gözlüğümü takmasam mı acaba? Dur şunu takayım. Böyle daha iyi oldum ya. Şu gözlüğümü götürmeyeceğim. Aldım takarım belki falan da. Bunu koyacağım çantama şimdi. Bence çok süperim. Bence ben böyle giderim. Harikayım. Hatta şimdi gideceğiz, telefon alacağız. Bence çok heyecanlıyım ben zaten. Harika. Bok gibi olmayacağız. Yaşasın. Ya ben niye böyleyim ya? Neden bu kadar komikim ya? Det de koyuyorum arasına. Det. <laughs> Det. <laughs> Det koyayım. Tövbe. Onu satayım. Onu. Meow. Ha? Çocuğum siz niye yemeğinizi yemediniz? <laughs> Ay arkadaşlar neyse boka dönmeyelim. Neyse bak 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 bak. Şimdi ben boka döneyim mi? Döndüm boka. Harika oldum. Bok gibiyim zaten. Bok gibi oldum gerçekten. Ben de boyayla güzel olurum. Ye. Koştu sen de yesene. Kedileri köpek. Kurban olayım. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ye. İç. Ye iç. İç ye. Oh. Nuş canı. Sen de ye. İç iç iç. Hoppa. Şimdi geçin yerinize. Selamünaleyküm. Hello hello. Biraz biraz. Konnichiwa. Tittiri tittiri. Selamünaleyküm. Hello hello. Biliyoruz biraz. Biliyoruz. Biliyoruz. Şimdi arkadaşlar. Ay yağmur yine başladı mı? Neyse az önce sabah arkadaş öyle bir yağmur yağıyordu. Çok güzeldi ama ortam. Şimdi <laughs> gideceğiz. Hadi bakalım. Bu arada benim kredi kartlarım kayboldu. Bunu takayım bari giderken çok güzel gözüküyor. Hey. Ya niye öyle bakıyorsunuz? Bana biliyorum şu an kameradan çok kötü bakıyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Dur. Pıs pıslanayım bari. Oh. Banyo yapıyorum arkadaşlar ben. Gerçek hayatta da bu arada banyo yapıyorum. Nereye geçse öyle yapıyorlar. Çünkü çok kokuyor. Ay yanlış kaşık. O zaman ben arkadaşlar orada görüşürüz. Bay bay. Geldik. Geldik arkadaşlar.
Şurada alsam var ya. Что? Что хочешь? Tövbe estağfurullah. Allah'ım ya. Ana ben bundan da mı alsam acaba? Orada sürerim böyle, binerim üstüne. Şöyle sürerim bak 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 bak. Abi çekilin. Allah tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. <laughs> O benim kelimem bir kere. Onu söyleyemezsiniz. Neyse ben sürmeme devam ediyorum. Sizinle hiç uğraşamayacağım. Ana arka arkaya gidiyorum ha. Uy. Hanımefendi onu koyur musunuz yerine? Size ne koydum? Ben yeni telefon alacağım. Buyurun alın. Teşekkürler Cinkom. Değmez aşkım. Ay sen benim tavsiyemdensin. <laughs> Evet ben sizin tavsiyenizdeyim de tavsiye ne demek ki? Anlamadım. Anlayamadım da. Şimdi bir tane çakacağım ağzını. Geç otur yerine. Tamam. Tabii. Bu gözlük de sıktı ha. Zaten güç belayla görüyorum kendimi de, kendimi de, kendimi de. Ana bu Queen'in şey değil mi? Bak bu Queen'in değil mi? Queen'de de bundan vardı. Buradan almış. Ben bundan mı alsam acaba kendime? Bu çok tatlı ya. Ay bu çok tatlı. Bir tane bundan bana yazın. Dur dur dur. Bu beyaz da harika. Bunu da yazın. Ay bu da çok güzelmiş. Bunu da yazın. Hanımefendi ne yapıyorsunuz ya? Size ne? Bir de şuna benim gözüm kaldı bunda bak. Şunu da yaz bana. Şunların hepsini alacağım. Tamam hanımefendi. Ah ben de gidip kendime sepet alayım. Sepetu, sepetu. Ben bunu alacağım. Sepetu. Şimdi seni ezeyim mi? Ezme beni. Ona hayvan konuştu neyse. Jandarım don don don. Yazdınız mı? Evet. Uy. Şunları alacağım. Yaz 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 bitmez. Ben bunları aldım arkadaşlar. Haydi yallah. Ödemediniz. Bir ara gelip öderim. Hayır hanımefendi öyle olmaz. Şimdi kim çağırsam bana verir ki? Honda Dilara. <laughs> Dur Dilara'yı çağıracağım ben. Şimdi diyeceksiniz ki telefon yok yanınızda. Şu Rus kızdan aldım telefonu.
Niyet, niyet. Şimdi ben sana niyet yapacağım zaten. Arkadaşlar şimdi onu çağırdım Dilara'ya, nerede kaldıysa şimdi öldüreceğim onu zaten. Gelmedi bir. Şurada oturayım. Oo çok güzelmiş ha burası da. Bunlar ne? Şak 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 şak. Bir tane şu, bir tane şu, bir tane şu. Şu, şu, şu. Oldu mu? Şu, şu, şu. Neyse Dilara'yı bekleyelim hadi. Geldim, geldim. Geldim. Ay şükür geldin. Sinirden ölecektim. Tamam geldim. Ne istiyorsun? Para. E ben ne yapayım ya? Evde kaldı bütün paralarım. Kredi kartım kayboldu zaten. Param vardı. Onları da harçladım. Ne aldın ki o kadar? Şöyle arkanda. Lan bunlar ne? 3 tane telefonu ne yapacaksın? Bana gerekli. Sen bunların parasını öde. Merhabalar. Merhabalar. Kaç TL tuttu? Ne kaç TL tuttu? Şu hanımefendinin aldıkları. He, dur şöyle bakayım, unuttum zaten. He, 1000 dolar. Bu kadar. He? Çok kolay demesi. Demesi kolay ama ödeyesi zor. 1000 dolar istiyor. Ne lan? 1000 dolar mı? Abartma abim. Ama efendim abartmıyorum. Neyse sen ödeyeceksin zaten. Üf, bari kendime ben de bunu alayım. Bu arada sen bunları niye alıyorsun? Yarın tatile gideceğim. Ana ben de geleyim mi? Gel. Tamam ben de bunu kendime alıyorum. Hadi. Ben o zaman ödeyeyim arkadaşlar. Buyurun. Teşekkürler. Görüşürüz. Aldık. Harika. Çak çak. Bir tur atalım. Yok ya ben alıp gidiyorum hadi. Hadi görüşürüz. Sen de mi geliyorsun benimle uçağa? Olur ben de geleyim. Elbisen falan var mı? Var var, benimkileri kullanırız. Ha, tamam olur o zaman. Tamam. Ben 2 tane bilet alırım o zaman. Hı al. Tamam hadi görüşürüz. Hadi. Hadi yallah ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Gitti. Tamam arkadaşlar, biz de artık eve gidelim. Bunları eve bırakıp hemen koştura koştura. Ya da yok, ben bunu arabaya bırakayım bunları. Hemen gidelim, uçak biletlerimizi alalım. Hadi bakalım. Aa, dur, kargoyla gelecekti. Tamam o zaman eve eve. Geldim arkadaşlar şükür eve ya. Çok yoruldum. Hemen şu kaykayımı şuraya koydum. Şimdi içeriye ya da girmeyeyim, çok buz gibi. <laughs> Ya ben niye bunu... Uy çok soğuk, çok çok soğuk, çok. Kapat kapat kapat. Oh tamam. Ana. Kedimle köpeğim nerede? Aa, uyumuşlar benim aşkım. Canlarım. Kurban olurum size. Evet, orada paket aldım arkadaşlar. Şimdi telefonlarımı şöyle koyuyorum. Telefonlarım da şöyle kalsın, kırılınca onları kullanırım. Evet arkadaşlar, şimdi bence videomuzun sonuna geldik. Yani galiba burasıydı, adres buraya gösteriyordu. Dur bir adresi bir daha bakayım. Evet, adres buraya gösteriyor. Tamam, o zaman burası. Ay şu kalemi de alayım bari. Çok güzelmiş. Dur geçeyim. Tıklatayım kapıyı. Tık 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 tık. Arkadaşlar kapı çaldı. Acaba kim? Şşş. Aa, merhabalar. Merhabalar, kargonuz gelmişti. Ne kargosu? Biletler için. Ha doğru, tamam. Şurayı bir imzalar mısınız? Tamam. Tamam. Teşekkürler, görüşürüz. Kaleminiz. Alacağım. Buyurun. Teşekkürler. Oh be. Gideyim şimdi. Arkadaşlar geldi. Bu arada arkadaşlar ben paralarımla kredi kartımı buldum. Az önce King getirdi. Evimde kalmış. Kredi kartım burada, paralarım da burada. Altınlarımı harçladığım için. Yok. Onlar yok. Şimdi açalım artık. Plazım çok az kaldı. O yüzden bir dakika. Bir dakika, bu ne? Şu gözlüğümü çıkarayım bir dakika. Aa, hediye vermişler. Kalemlerin güzelliğine bakın. Ya bunlar ne kadar tatlı. Ya çok tatlı. Şu cüzdana bakın. Aa, defter de vermişler. Çok tatlılar arkadaşlar.
Ay bayıldım. Çok tatlı. Biletlerimizi iki tane, en son iki tane hemen verdim de. Yarın gelecek. Niye bugün geldi? Neyse kalsın bunlar bunun içinde. Ay bu defterleri ben bayıldım. Bayıldım. Ben en iyisi bunları şöyle koyayım. Kalsın bunlar bunun üstünde. Şöyle. Defterim de yanında. Çok tatlı. Tamamdır. Tamam tamam. Bunlar kalsın şöyle burada. Çok güzel. Şu gözlüğümü koyayım. Artık ben uykuya geçiyorum. Işıkları kapatayım arkadaşlar. Şöyle. Ay bu açıkta kalmış. Kapatayım tamam. Ay çok karanlık. Odamın ışığı arkadaşlar hiç aydınlatmıyor. Ben arkadaşlar hep bunlarla uyuyorum. Bu rahat ama sıcak saklıyor ama iyi yani. Kötü. Belki şununla mı uyusam acaba diyorum. Bence bunlarla mı uyusam? Yok ya, bunların çantası var. Yok yok. Ben kendime pijama almak zorundayım. Ama bence bununla yatayım ya. Bu daha serin saklıyor. Tamam bu güzel. Tamam arkadaşlar ben uyuyorum. Biraz telefonuma bakacağım. Öyle şifrelerimi falan yazacağım. Sonra zaten uyurum. İyi geceler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.